Çok toplantılara katıldım. Ama şu an çok heyecanlıyım. Uzun zamandan beri hayalini kurdum. Eşim adıma bir eğitim kurumu yapılması noktasında Sayın Valimizle yapmış olduğumuz bir görüşme bizi bugün burada bir araya getirdi. Bir kurumu yapmakla kalmayıp Sayın Müdürümüze de söylediğim gibi bunun işletilmesi noktasında da ailecek elimizi bu kurum üzerinden çekmeyeceğiz. İnşallah örnek olabilecek tam ve noksansız dört dörtlük bir yapının yapılması yanı sıra sürdürülmesi noktasında da çabalarımızı devam ettireceğiz. Bu sözü size burada veriyoruz. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Bir eğitimci olarak çocuklarımızın eğitimine katkıda bulunacak olan bu anaokuluna ismimin verilmesi benim için onur verici. Bundan gurur duyuyorum. Ve bu projenin hayata geçmesinde emeği olan herkese, başta Sayın Valimiz olmak üzere ilgili tüm kurum kuruluşlara, tabii ki sevgili eşime, çocuklarıma, aileme ve tabii ki Kıvanç Group çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Bir hayırsever yatırımını bu şekilde ortaöğretim bazında veya ortaöğretim kurumlarına bağlı olarak bir yatırımı gerçekleştirmeyi kendisine teklif ettim. Sağ olsun şu andaki o eşine duyduğu, Güneş hanımefendiye duyduğu sevginin bir somut nişanesi olarak burada bu temeli atıyoruz. Ne mutlu birbirini derin sevgiyle, aşkla seven çiftlere. Onların sayısı çok olsun inşallah diyorum.